Kabir azabı var mıdır yok mudur meselesi daha önceki derslerimizde girmiştik. Sadece bir not olarak söyleyelim. Kabir azabına itiraz edenler niye itiraz ediyorlar? Hesap mahkeme kuruldu mu ki azap başlıyor? Dikkat edersen mantıklı gibi gözüküyor değil mi? Daha hesap kurulmadı. Biz de o beylerimize diyoruz ki ayette defalarca geçiyor mu? Geçiyor. Biz onları dünyada azap ettik. Allah yaptıklarından dolayı dünyada azap ettiğini söylüyor. Peki mahkeme mi kuruldu? Yok. E niye azap etti Allah? Dünya azabı varsa dünya hayatından kat kat uzun olan kabir azabına zaten azap olur. Arkadaşlar toprağın altında toprağın üstünden daha çok kalacağız. Bunu unutmayın. En az kaldım diyen bile, en az kaldım diyen bile toprağın altında toprağın üstünden çok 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 uzun yıllar kalacak. Çok kısa kaldığı yerde bile azap varsa dünya azabında yaptıklarınızdan dolayı diyor Allah bunu. İyi ki de söylemiş. Çok daha uzun olan bir yerde azabın olmaması mümkün değil. Kaldı ki çok ağır bir suçlu yakaladıkları zaman mahkeme diyelim ki altı ay sonra çıkacak. Cezaevine atarlar, git evinde bekle, zamanı geldiğin zaman gel demezler ki. Peki ona diyor mu bir akıllı? Ya hoca bunun daha mahkemesi yok, delilleri yok. Niye bunu hapse attılar ki? Denir mi bu? Denmez. Potansiyel suçlu. O yüzden kabir azabı oradan var. Bir de kabir azabında çektiği yılları Allah Teala uzun azabından düşmesini bilir. Bu da işin diğer mantıklı, kolay izahları. Konu çok uzun olduğu için ben özetlemeye çalıştım ama aklınızda bu şekilde kalsın inşallah.